Evet sevgili kardeşlerim, hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi aslında sızdırılan video diyorlar ki büyük ihtimalle bu video sızdırılmadı. Hepinizin bilgisi olsun. Bu videoları muhtemelen KLab bir şekilde paylaşıyor abi. Ve gördüğün gibi kendi bir paylaşıyor.
Kendi paylaştı zaten.
Bunlar hani böyle ilk çıktığı zaman sızdırma haberler, mızdırma haberler muhabbeti var. Yok abi. Oyunun zaten sonuna geldik. KLab bunu söyledi. Dedi ki kardeşim bu yılbaşı, bu öyle bir şekilde gireceğim ki ben bu yılbaşına. Benim son kozum ya, son silahım dedi yani. Çok da güzel transferler getirdi. Ve şöyle getirdi transferleri. Yani 5. stepte 220 DB'ye bir tane yeni adam alıyorsun. Ve aldığın adamlar da gerçekten iyi adamlar. Yani boş adam falan hiç getirmedi şu ana kadar oyuna KLab. Ve gerçekten iyi bir politikayla gitti. 18'lik bir video var. İşte bu da Dreamfest'in geliş videosu. Paylanışı. Zaten Pierre'le Hyuga'yı hepimiz biliyorduk. Sadece bunların National ülkesel mi yoksa kulüp mü olacağı konusunda biraz tereddütlerimiz vardı. Bu tamamıyla kafamıza gitti. Bunlar tamamıyla kulüp geldi. Yani şu an oyun neye dönecek? Tamamen yine kulübe mi dönecek? Tekrardan National'a dönecek mi diye merak ediyorum. İzleyelim abi. Abi Tiger ateşleri görünce zaten hemen anlıyorsun ki <clears throat> Hyuga reis burada. Evet, 4 tane kafa. 4 tane kafa çizimleri fena değil aslında bakarsan. Hyuga yeşil. Aoi mavi geliyor. Hyuga yeşil. Aoi mavi.
よし。
Diğer kırmızı. Kaltz de yine mavi olarak geliyor arkadaşlar. Renklerini de burada bir şekilde vermişler adamlar ya.
行くぜ。
Yani iki tane mavi, iki tane bir kırmızı bir yeşil var. 3 tane onlu, bir tane onlu bedava gibi. Yani 3 step'e bir step bedava. Dream şeydeki gibi, DC'deki gibi, transfer gibi yapacaklar. Ve ondan sonra bu tipler yok. Şimdi ilk defa oyunda iki tane fest geliyor. Ha? 4 tane birden geldi. Hani biz iki feste alışkınız da 4 tane fest geldi. Size şunu garanti edebilirim. Şu 4 oyuncu şu an oyunun en iyi kartları olacak. Bence. Şu 4'ü de oyunun en iyisi olacak şu an. Yalnız benim şöyle bir teorim var.
Ya kanka,
Bunlardan iki tanesinin ben debuff olacağını düşünüyorum ya.
hadi inşallah.
Abi neden? Çünkü bak şöyle bir şey var. Şimdi KLab para kazanmak istiyor. Para kazanmak istiyor. Çünkü o bunun son şansı. Bir, bu 4 tane oyuncuyu çok iyi yapacak. Şu an oyundaki en iyi kartlar geliyor. Ben bunu böyle düşünüyorum yani. Kendim mesela bir politikacı olsam yani bu işlere girsem böyle bir şirketin içinde çalışsam, yani şu 4 transfer attırmak istiyor. Bu kadar güzel transfer gelmiş. Hepsi fest ayarında gelmiş. Yani gelen transferlerin ve çoğu da festlerden iyi kartlar. Şimdi sen bu kadar iyi kartlar yaptın. Bu Dream Fest'lerin kötü olma ihtimali yok. DC'ler de mesela çok iyi. Hatta bir tane Natureza getirdiler. Debuff. Adam oyunun şu an kralı. Her vurduğu gol.
Şoti. Şoti.
Ama bir de şöyle bir şey yaptılar. Bir dakika yavrum, bir anlatayım, ondan sonra söylersin. Bir de şöyle bir şey yaptılar. Oyunu tamamen ikiye böldüler. Eskiden renk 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 gidiyordu. Şimdi şöyle böldüler. Bir debuff'a böldüler. Bir normale böldüler yani. Hatta şimdi bir de koruyucuya bölüyorlar oyunu. Yani 3'e bölüyorlar. Bir bond, yüksek bond, bir debuff, bir koruyucu. 3 şekilde giriyorlar. Ama bunlardan koruyuculu çıkar mı içlerinden bilmiyorum. Ben olsam iki tanesini debuff yapardım. Çünkü debuff yapmazsan debuff kuran adamlar bunları da eve atmaz. Şimdi debuff takımı olan adam bu adamlara transfer atmaz abi.
Evet.
Atmaz. Şimdi ikisinin de birden transfer atmasını istiyorsa bu iki stepten birinin debuff olması lazım. Benim tahminime göre.
Şoti. Bitti mi?
Bitti.
Şimdi Pascal Agility Kulüp geldi, tamam mı?
Evet.
İki tane skill'i de iki tane Agility Kulüp istiyor düşürücü.
Evet.
Şimdi düşürücülere baktım mı Agility Kulüp şu an yok.
Yok.
Benim tahminimce Kars, Aoi bunlardan biri Agility Kulüp gelecek.
Düşürücü.
Düşürücülü.
Olabilir. Ve onlar da iki tane agility kulüp isterse yandık.
Yani ikisi işte evet. <laughs> Öyle alacak gibime geliyor.
Peki transfer kaç gün kalacak bu Pascal'ın transferi belli mi? Bakmadım ben 3'ten. Şimdi geçeceğim incelemeye.
Bakmadım kanka bende de şey yılbaşına kadar bitiyor galiba.
Valla bunlardan bak benim tahminime göre en kötü ihtimal ya. En kötü şunlardan bir tanesi Kalsiya'da Aoi düşürücülü gelir. Bir tanesi belki koruyucu gelir. Bir tanesi normal gelir kafasındayım. Abi ben mantıken olsam iki düşürücülü iki tane şeyli yapardım. Analize geçelim. Evet, o zaman analize hemen geçelim. 100 DB geldikten sonra bir de analizimize bakalım. Analizimizde ne olacak? Oo, bir tane SSR garantili kart da gelmiş. Ben bugün oyuna da girmemiştim. İyi oldu bak. İlk defa girdim. Şu analizi bir yapalım hemen hızlı bir şekilde. Ondan sonra muhabbet ederiz tekrardan. Ha, bazen chatten yazan var. Diyor ki abi bunlar nasıl gelir diyor ya. Bunlar şu ana kadar SDF hiç debuff gelmedi. Oğlum mesela geçen seneki SDF'lerde debuff bir takım kurulacak bir metada yoktu ki. Şimdi bir giriyorsun Superstar'a, hemen hemen herkes, çoğu takım debuff kurmaya çalışıyor yani. Hem debuff var hem şey var. Bir koruyuculu takım var, bir debuff takım kuracaksın. O şekilde gideceksin yani. Şimdi geçen seneki festlerle debuff takım, oyundaki debuff takım dengesiyle şu anki debuff takım dengesi aynı değil ki. Son gelen transferlerin hemen hemen hepsinde debuff var artık.
Yani debuff takımı kurmanı istiyor şu an oyun. Öyle hissediyorum ben. Belki önümüzdeki yıl 2022 yıl oyun devam ederse yaz dönene kadar meta debuff olacak. Ya bunun kaçarı yok. Bir de debuff'ta şöyle bir özellik var. Kartlar çok çabuk yok olmuyor. Yani bir sene önceki kartı kalkıp oynatabiliyorsun. Kaybolmuyor. Yani normal bond gibi değil. Debuff'taki bondlar 3 aşağı 5 yukarı aynı seviyelerde gidiyor geliyor. Yarım bond oynuyor, bir bond oynuyor filan. Bizde öyle yok. 2'den 4.5'a filan gidiyor. Evet geldik. Debut transfer olarak gözüken 3 tane yeni adam gelmiş. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. İki tane o Matsuyama'ya olsaydım atardım ben de. Ne yapayım, atamayacağım. Galvan'la başlayalım. Sevgili Galvan, seni ben çok seviyordum. Yakışıklısın oğlum. Oha, oha, oha. Şu adamın zaten atakları bu defanstan ataktan çok kötü yapıyorlar. Manchester Blue, Manchester City'li bir Galvan gelmiş. Fizik özellikleri tırt ama ofansif defansif olarak gerçekten çok iyi. Tackle, block, intercept muazzam. Her yerde oynar. Yani büyük ihtimalle kanatta daha etkili olabilir diye düşünüyorum. 107 tackle'ı var. Ya hepsi güzel. Bunu her yerde oynatabilirsin ya. Bence her yerde oynar. Forward killer olması ekstrem. Bu adamla matchup'a girdiğin zaman ne yapacağın konusunda tereddüt yaşarsın. Ki kanat olarak da zaten oyun vermiş bunu. Çünkü üstünde S intercept'le tackle, Galvan intercept'i güzelmiş. Tackle'la intercept mevcut. 3.5 ve korumalı olarak gelmesi ekstrem iyi olmuş. Çünkü artık oyun da diyor ki kardeş bu debuff takımlar çok güçlü oldu. Bunlara karşı bond önemli değil. Yani 3 çeşit demin dediğim, hiç bakmadım bak bunlara. Demin dediğim olay devam. Bir korumalı takım, bir bondlu takım, bir debuff takım. 3 takım göreceğiz. Yani 3 takım da birbirine karşı şey olacak. Anti olacak. Yani debuff takıma korumalı takım geldi mi korumalı takım dövecek onu. Korumalı takımla normal bondlu takım geldi mi bondlu takım korumalı takımı dövecek. Bondlu takımla debuff takım eşleşti mi debuff takım bondlu takımı dövecek. O kafada gidiyor. Atak midfield killer. Abi bu adam herkesi killemiş. Manyak mısınız lan siz? Killeye killeye adam bırakmadı. Bir de %5 düşürücüsü var üstünde. Ve bloklarım abi bence iyi. Bence çok iyi bir adam lan. DM ve defans da oynuyor. Hem AM hem FV killiyor. Bence çok iyi lan bu. Oo. İyi bir kart. Vallahi bravo. Ben çok beğendim. Oha <laughs> Pascal'ı ne yapmışlar lan bunlar böyle? Şuraya bak, Pascal hayatında böyle şutları attı mı? Dribble'ı çok iyi. Şutu çok iyi. Pası çok iyi. Intercept'i çok iyi. Tackle'ı fena değil. Fizik özellikleri de fena değil. <laughs> Allah Allah. Şaka gibi bir kart yapmış. Oo, stil defans.
Allah Allah. Gözükmeyecekmiş. Abi stil atak yapsana bunu be. Neden defans yaptın ki bunu? Ben de anlamadım. Stil defans olarak yapmış. Bizim Matsuyama'nın pasifinden aynı. Hayalet forvet mi? Hayalet defans mı? Karşı defansta mı gözükecek artık? Bir yerde kendini göstermeyecekmiş bu. Şutun momentumu da çok iyi. Abi bu adam bu böyle bir şey değil ki bu adam ya. Manchester Blue mu lan bu da? Bakayım. Manchester Blue. Ve adam düşürücü. Abi bu adam böyle bir şey, böyle bir adam değil ki. 409 çok geliştirmiş demek kendini bu ya. Intercept de var, çalım da var. Çok iyi bence. 2.5 Bond düşürücü takımlar atacak işte buna. 3.5'te düşürücüsü var. Matchup win bonusu da %30. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi matchup'a girdin. Beklersen gel 5 dakika sonra alayım. Şimdi bu adamla matchup'a girdin. Şutu vurdun. Abi şu 10K'nın üstüne %30 eklesene ya. 13K gibi bir şut geliyor. Bence çok iyi. Düşürücü mesela intercept de çok iyi olacak. Bence bu kart çok iyi bir kart gelmiş ya. Oo, bir de bloğu kapatıyor %70 şansla. Bloğu da kapatırsa şöyle bir şey var. Direkt şut vuracak ya. Matchup'a girdiği için o intercept'in de %30 artıyor. Hem ofansif hem defansif olarak çok güzel bir forvet adamı yapmışlar. Bence Tafa bu adama atmazsan çok üzülürüz. Bu adama kesinlikle transfer atman lazım. Bu adamı at abi, bu adam gelsin takıma. Bu takıma gelsin. Uğur teşekkür ederiz. Bu adam takıma gelsin.
Atalım. Atalım o zaman kanka.
Abi bunu at. Ya bu adam çok iyi bak. Bu adam matchup win bonusu bir kere çok önemli. Çok değerli. Bloğu kapatıyor. İstediğin her yerden şut vurabilirsin. Defansif olarak da çok önemli.
Blok kap
Matchup'a girdiğin zaman intercept %30 falan artıyor.
blok kap
Çok etkili yani.
blok kapatmıyor kanka.
Aa ben blok diye... Aa, pardon.
Dribble'ını kapatıyor. Direkt intercept'le alıyor.
Tamam ben onu şey yaptım. Anladım. Defansif olarak ben yanlış anladım. Tamam. Ben orada bloğu görünce gönül istiyor. Ya bak şu bloğu gördüm ya ben. Şu alttakine bakmadım. Şu bloğu görünce yani insan istiyor ya. Defansta matchup'a girdiğin zaman bloğunu kapatasın, rahat şut vurasın ya. Ben öyle hayal ettiğim için. <laughs> Kusura bakmayın ama güzel kart.
Anladım.
Yani bu takıma buluruz bunu ya.
Dribble'ını
Garanti mi step? Bakalım dur. Matsu'ya bakalım.
garanti garanti.
At, al hepsini gitsin. Abi Matsuyama'yı çok balans yapmışlar ve balans yaparken de standartın bir tık üstünde balans yapmışlar.
Garanti kanka.
Bu neden bu kadar balans yapmışlar ki? Bu da Arsenal'le Mid Arena Master olduğu için mi acaba?
Mistake Master'ı var.
Orta sahada bu adamla matchup'a girdiğin zaman her türlü topu alırım diyor.
Aynen öyle bir şey.
475. Yine bak diğerlerine nazaran hatta Pascal'ı bile, yani o artık Pascal mı ne boktu o pezevenk. Ona bile şey yaptığın zaman bu adam birazcık şeyde geride, onların gerisinde kalmış ya. Lokşun Dom momentum kaybetmiyor. 4.5 Vital Arena Master, yani %20 de buralarda. Stamina Killer %15. Matchup Win bonusu %10. Non Japon Player Killer %. Valla bilmiyorum, bana çok en zayıf bu gibi geldi. Ha, %20 buradan aldığını düşün. %20. %25 de bu. %25 statlara eklesen 8-10 falan olur yani. Diğerlerinin normal standartındaki gibi olur. Yani en zayıfı bu gibi oldu. Bilmiyorum. Ya. Bilmiyorum. Bu kart beni şeyde bıraktı ya.
Kanka
Düşüncede bıraktı beni bu kart. Siz
kanka kanka atacağız mı?
atalım. Bizim analiz videomuz bu kadar. Transfer videomuzu bekleyin.